Ah hele sergillerinden sergilerinden geldi bir haber, geldi bir haber Yüzü hilal, kaşı keman desinlere Kırk yıldır meydanlarda oynadı Kisbek bir pehlivan desinlere. 45 Kırk yıldır meydanlarda oynadın. Kisbet yemiş bir pehlivan desinler Hele kurban deryada dolaşmak herkesin işi Deryada dolaşmak herkesin işi Damla içle bir kaptan desinler Desinler 104 kitap okuyan var dünyada Elif haddine tercüman desin neredesin Bayın noktası tercüman desin neredesin <laughs> Hangi tarihlerde geldin dünyaya? Ya ya, yirmi beş yıl köy dolaştın ya. ya. Erzurum'dan göç eyledim Bursa'ya. Kayıp oldu kabristanı desinler Erzurum'dan göç eyledim Bursa'ya. Kayıp oldu kabristanı İnsanların şartı haklı bilmektir. Delilerin şartı boşa gülmektir, gülmektir. Nerede ölürsen öl, hepsi ölmektir. En sonu da haki desin desinler, desinler. En sonu haki desin desinler. Desinler. Desin. Ah, ah hele der nusret torunu nerededir rey İncele fikrinde düşün bir kere Yaz döküm manarın koy bir deftere Okuyacak bir şuara desinler Yaz eserim bırak tam bir deftere ye, ye, Okuyanlar bir şuara desin Dünyada bak neler gönlümden geçti kan Mevlam necesine kapılara açtı. Kaleme ne oldu kalem değişti içi boya dışı orman desinler desinler. Kaleme ne oldu böyle değişti içi boya dışı orman desinler.